Konya Tarım Fuarı'ndan herkese selamlar. Sizlere tecrübeli bir ismi tanıştıracağım. Bekir Selvi, ama hangi konuda tecrübeli? Taş kırma makinelerinin hem müteahhitlik hizmetini veren ve artık son 4 yıldır da üreticisi olan ve üretim yapan bir markanın yöneticisi, sahibi. Ancak inovatif ürünleriyle beraber Türk tarımına değer katan da bir isim. Çünkü taş kırmanın ne demek olduğunu birazdan kendisi detaylı açıklayacak. Çünkü oradaki tecrübeyi tüm Türkiye'ye, hatta dünyaya da yaymaya başladı kendisi. Bekir Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bir uyarı daha. Takip edenler, çok dikkatli izleyiciler belki hatırlar. Biz Bekir Bey ile beraber Traktör Arena sahasında yarışmışlığımız da var. Onun yarışmasının keyifli anlattığım anları da hatırlarım. Harika gidiyor Bekir. Mükemmel manevralar. Şu ana kadar bu kadar başarılı isimlere nadir denk gelmiştik. Bekir göbekten çıktı bile. Onları da programda yad edebiliriz belki ama konumuza dönecek olursak. Taş kırma işine ne zaman başladınız? Şu anda uzun yıllık bir tecrübe var ama önce taş kırmanın ne demek olduğunu sizin tecrübenizden bir dinleyelim. Sonra da makinelere gelelim.
Tamam, olur. Taş kırma tarladaki mineralleri tekrar tarlaya kazandıran bir sistemdir. Bunu taşlı arazilerde tarıma kazandıran bir sistem olarak da değerlendirebiliriz. Bunları biz aşağı yukarı 10 yıldır yapıyoruz. Güçlendirilmiş makineler çıkarttık. Büyüklerini çıkarttık. Derin giden makineler çıkarttık. Beygir gereksinimleri minimuma indirdik.
Biz Traktör Arena'da yarışırken taş kırma işi vardı yani.
Vardı, evet.
Güzel. Peki buna daha çok hangi illerden, hangi toprak yapılarında ihtiyaç oluyor? Taşı kırmaya illaki gerek var mı? Ne gibi avantajları var?
Taşın olmadığı memleket yok.
Hı hı.
Taş yani yurt dışında da ülkemizde de aynı. Mesela bir bölümünde çok güzel araziler varsa bir bölümünde taşlık araziler var. Hatta çiftçilerin korkup da sürmediği, uğraşmak istemediği araziler var. Tarıma elverişsiz halde olan araziler var. Biz bunları da tarıma kazandırmak amacıyla yola çıktık zaten. Antep fıstığı, zeytin, badem, pamuklu, zeytinli, bunun işleme zorluğu doğuyor. Taş olduğu zaman
Taştan dolayı herhangi bir makinenin çalışmasına imkan yok oralarda.
İmkan yok. İşte traktörün tekerlerinden öyle arızalanıyor, zıplamadan, kırılmadan, işte vay civatam kırıldı, vay bıçağım kırıldı.
Peki bu gibi sorunlara artık taş kırma makinesiyle çözüm üretilmeye başlandı. 10-11 yıldır bunun işletmeciliğini de yaptınız ve ondan sonra da üretimine geçtiniz.
Evet. Evet. Hı.
Burada karşılaşılan zorluklar neydi? Yani makineyi, artık taş kırma makinesini zorlayan neydi? Sizin üretime geçmenizin sebebi neydi? Kaç yıldır üretiyoruz?
4 yıldır üretimini yapıyoruz biz bunun.
Sizi üretici olmaya ne itti? Yani bu makineyi üretici haline gelmeye.
Üretici olmayan şu itti benim. Bizim ilk kullandığımız makine yurt dışından gelmişti. Yurt dışından gelen makine belli bir beygir seviyesini illa istiyor. Ama yurt dışında zemin kayaları çok az. Yüzeysel taşlar var. O makineler yüzeysel taşları kırmaya programlı.
Yerdeki sabit taşlara, sabit kayalara vurduğu zaman işte bacaklarını, elmaslarını, bilyalarını, rulmanlarını, millerini kırma oluyordu. Ve bunun yedek parçası da yok.
Evet.
İlla ki kendiniz bir yerde yaptırıp bunu takacaksınız. Ya da bir yetkili bir servisi yok ya da muhatabımız yok. Traktörler çok aşırı zorlanıyordu. Biz bunun tamirlerini yapa yapa, gözlemleye gözlemleye, işte bir tarafa kırıldı ya bunu şöyle yapalım daha sağlam olsun diyerek makine yapmaya başladık bu sefer.
Ürünleri geliştirirken birden üretici pozisyonuna mı geldiniz?
Aynen o şekilde, yani o durumumuz bizi gitti buna.
Peki EKS markasıyla taş kırma makineleri üretmeye başladınız. 4 yıl oldu. Peki sizin makinelerin farklılıkları ne? Özelliklerine biraz da oralara girelim.
Bizim makineler ilk başta helezon sistem.
Hı hı.
Traktör yormadan çalışır. Saatte 0,5 ile 2,5 kilometreye kadar çıkabilir. Ama tabii hızlandıkça yüzeysel ve makine iri çıkarmaya başlar. Ama yumuşak taşlarda bunu da önlüyor. Çok sert taşlarda bunu yapıyor sadece.
Şimdi 2,5 kilometre kulağa çok yavaş gibi gelebilir ancak bu konuda çok hızlı bir sürat değil mi?
Sürüngen vites, yani salyangoz vites, sürüngen vitesle çalışır. Normalde yurt dışından gelen makineler çok yüksek beygir ister ve saatte 0,5 kilometre çok nadir geçen makine vardır.
Hı hı.
Ama biz dediğim gibi 0,5 en düşük hızımız bizim. Tam tersi
Dolayısıyla ona kıyasla neredeyse 5 kat daha hızlı gidebiliyorsunuz.
aynen o şekilde gidebiliyorsun.
Süper. Peki burada çalışma derinliği de önemlidir diye düşünüyorum.
Tabii ki.
Ancak birçok çeşidi var. Her birini mutlaka dinlemek isterim. Dikkatimi çeken şu, traktörün arkasında çok geniş bir makine var. Ancak traktör beygir gücü olarak düşük.
Rolantide çalışabilir.
Güzel. Biraz bunu açıklayalım. Yani normalde benim taş kırmayla ilgili gördüğüm bütün traktör ekipman eşleşmeleri çok büyük.
Çok büyük, evet.
Çok güçlü makineler gerekiyor ve yavaş gitmesi gerekiyor. Burada küçük bir traktörü süs olsun diye koymadık diye düşünüyorum.
Yok estağfurullah.
Biraz bu teknik detaylara girelim.
Zaten ileride demos alanında biraz beraber yapıp göreceğiz zaten.
Merak ediyorum.
Şimdi makinalarımızın ağırlığı 1 ton 650 kilodan başlıyor.
Hı hı.
4 tona kadar makinamız var. Bunların ağırlıklarını kaldırabilen bütün traktörü rahatlıkla taş kırma yapabilir. Ya belli bir şu beygir olacak diye bir şey demiyoruz. 50 beygir traktör kaldırabilirse 50 beygir traktör çalıştırabilir.
Peki bunun sırrı ne? Biraz ipucu vermiş olalım. Yani hani nasıl bu kadar düşük beygirle çalışabiliyor?
Düşük beygir
Size özelse tabii ki paylaşmayın ama
ya işte sistemi, makinenin sistemi önemli olan.
bunca yıllık tecrübeyle bunu geliştirdik diyorsunuz.
Şanzıman uyumu, kasnak uyumu, devir uyumu, içindeki dizilim uyumları hepsi değişik değişik çapları.
Peki.
Bunların hepsi bir etken yani.
O zaman şöyle rica edeyim. Biz bütün ürünleri dolaşalım. En küçüğünden en büyüğüne kadar gidelim. Hem de sistemleri daha iyi anlayalım. Hem de yakından tanıyalım. Hangisinden başlayalım?
En küçük makinamız ama piyasadakilere göre büyük bir makinamız bu.
Hı hı.
Bizim en küçük makinamız piyasadakilerden büyüktür. Bu
Hem de taş kırma bölümünde daha net görebiliyoruz bu noktada.
evet, çift civatalı hardoks bacaklıdır bunlar.
Hı hı.
Normalde dışarıda civatalar, biz içeri aldık bunları. Tek değil çift yaptık.
Hı hı.
Genişliği normalde 35 milimle 40 milim arası değişiyordu. Biz 60 milim yaptık direkt. 180 gram bir elmas kullanılıyor. Biz 630 gram kullanıyoruz. Elmasların yapıştırmasını yapan tek firma biziz şu anda Türkiye'de.
Hı hı.
Bu 1.60 EKS modelimiz.
En küçük buradan başlıyor.
En küçüğümüz bu. Bu onun
Peki daha önce kullandığım modeller, yani üretici olmadan önce kullandığım modellerde de boyutlar ne kadardı?
1.50 idi.
Boyutlarda da büyüme oldu herhalde.
1.50 idi, 20 santim derinlik yapıyordu.
Hı hı.
1.60 35 santim derinlik yapıyor.
Şimdi sizin en küçük makineniz 1.60.
En küçük makinemiz.
Süper. Gitgide boyutlar büyüyor efendim.
Evet, bu 1.60 Barbaros serimiz.
Dinliyoruz dikkatlice. Hı hı.
Bu onun güçlendirilmişi. Bunun şanzımanı onun 4 katı büyük.
Evet.
Boruları, milleri, kayışları, o şekilde alttaki milleri, bilyaları ona göre 4 kat büyük.
Bunu çalıştırmak için kaç beygir bir traktör gerekiyor?
Bunu çalıştırmak için bu 1 ton 730 kilo.
Hı hı.
Bunu kaldırabilen, yine dediğim gibi herhangi bir traktör sürüngen olacak ama kaldırması, aynen.
Önemli olan kaldırıp havada tutabilmesi. Hidrolik kollarıyla.
Oraya götürebilmesi, orada çekebilmesi.
Geri kalan o taş kırma sırasındaki güç için fazla yüksek bir şey ihtiyaç.
Güç için rolantide çalıştırabilir. Ama tabii ki devri düştüğü için taşı iri atma yapar.
Hı hı.
Ama zor
Ama ideal bir çalıştırma için bir örnek verebilir miyiz?
1500 gazla, 15 gazla çalıştırabiliriz. Rahatlıkla.
Yani bir 90 beygir traktör çok rahatlıkla çalışabilir.
90 beygir buna büyük gelir. Evet, tabii ki 75 beygirle bahçe tiplerine veriyoruz biz bunları.
Daha küçüğüyle de çalışabilir. Süper. Daha ilginç bilgiler de geliyor efendim.
Evet, 30 santimetre 35 santimetre derinlik yapıyor.
Devam edelim.
Barbaros 2000 EKS modelimiz.
Hı hı.
Bu makinede 1.60 Barbaros'un 2000'i.
1.60'tı boylar. Şimdi 2 metreye mi çıktık? Hı hı.
Bu da aynı şekilde aynen güçlü bir şanzıman.
Yine güçlü bir şanzıman herhalde.
2 metre makinamız 35 santim derinlik yapıyor.
Hı hı.
İnsan büyüklüğündeki taşı kırabiliyor.
İnsan büyüklüğündeki taşı kırabiliyor.
İnsan büyüklüğündeki taşı kırabiliyor. Ağzı 45 santimdir.
Şimdi boyutları algılamakta zorlandım.
<laughs>
Yani normalde taşlarda biraz çap demek daha doğru olur.
Evet.
Yani hani şu büyüklükte bir taşı çok rahat kırabiliyor mu?
Yani 50 santimetre yüksekliğinde 1,5 metre genişliğindeki taşı alabiliyor.
Güzel. He, dolayısıyla boylu boyunca uzanan bir insan büyüklüğünde diyoruz.
Ama tabii ki çok sert üst üste, aynen üst üste olmayacak tabii bu.
Okey, tamam. Tamam, güzel.
Bunu da 80 beygir üzeri traktörlere veriyoruz.
Hı hı.
Bunun ağırlığı da 2 tondur.
Harika.
Yine aynı 35 santim derinlik yapıyor bu da.
Peki, bu da Barbaros serisi. Bu 2 metrelik serisi.
Barbaros serisi, evet 2 metrelik serisi.
Ardından.
Bu Türkiye'nin en büyük makinesiydi.
Hı hı.
Biz bunu tabii ki çiftçilerin isteklerine göre büyüttük. 2500 serimiz bu da.
Hı hı.
Bu 40 santimle 50 santim arası derinlik yapıyor. Ağırlığı 3 ton 300 kilo.
Peki şimdi gitgide derinlik de artıyor.
Evet.
Biraz böyle işlerle alakalı da eşleştirmeler yapalım. Mesela 40-50 santim derinliğe inmek istenen bahçeler mi oluyor yoksa tarlalar mı oluyor? Bu kadar derinliğe neden ihtiyaç duyuluyor?
Şimdi altta zemin kayası varsa inemezler.
Hı hı.
Alttaki taşların da oynak olması gerekiyor.
Evet.
Oynak olmazsa makine kesmez bunu, yapmaz. Kesmek istiyorsa 2500 ile 3000 serilerimize keser. Bu seriler yüzeysel kırmaya göre ayarlı.
Hı hı. Peki burada şanzıman.
Şanzımanı burada düşürücü olarak kullanıyoruz.
Hı hı.
Orada yükseltici olarak kullanıyorduk. Burada kasnaklardan ayarlıyoruz. Rotor çapından ayarlıyoruz. Elmas dizilimi mesela bunlarda 30 elmas 60 milim, 38 elmas 60 milim, 74 elmas 40 milim şeklinde gidiyor.
Evet.
Gitgide güçleniyor. Peki buna traktör eşleştirmesi ne istiyoruz?
Evet.
Beygir olarak.
130 beygir üzerlerine tavsiye ediyoruz biz bunu. Çünkü ağırlığı bayağı var.
Hı hı.
115 beygire biz taktık, önünü kaldırdı traktörün. Kaldıramadı.
Evet.
Önüne ağırlık atıp kullanan da var ama çok sağlıklı değil tabii yolda bu.
Hı hı. Evet, sonuçta bunu alan bir tek kendi tarlası için kullanmayacak. Muhtemelen başkalarına da hizmet vereceği için daha iyi bir eşleştirme gerekiyor uzun süreli gidebilmesi için.
Kendisi için alan da var ama genelde evet. Yani performansını tam net almak için 130 beygir üzeri ideal.
Peki daha önce Avrupa'dan getirdiğim makineler 1,5 metreyken biz şu an 2,5 metrelere çıktık.
1,5 metre makineye biz 110 beygir takıyorduk. Şu anda biz 2,5 metre makineye 130 beygir takıyoruz.
Süper. Boyutlar gitgide büyüyor sanırım.
Evet.
En büyüğüne mi geçiyoruz?
En büyüğüne geçiyoruz.
Türkiye'nin en büyüğü şu anda bu mu?
Avrupa standartlarında bir makine.
Avrupa'nın da en büyüğü mü yoksa?
Yok yok, hemen hemen aynı. Öyle söyleyeyim size. Avrupa'daki makineler 3 metre diye çıkıyor ama 2.80 çalışıyor.
Hı hı.
Bizimki 3 metre diye çıkıyor, 3.20 çalışıyor.
Güzel.
Tam tersi.
3.20 çalışabiliyor şu anda.
Evet.
Peki bunu biraz anlatalım.
Bu EKS 3000. Bunda 94 elmas var.
Hı hı.
Aynı şekilde 40-50 santim arası derinlik yapıyor. Çift taraftan tahrikli.
Hı hı.
Çift civatalı yine aynı şekilde. Hardos bacakları. İçleri komple hardos kaplamadır.
O zaman Avrupa standartlarındaki bu ürünü
Büyüklük küçüklük ayarları da var bunların hepsinin. İsterseniz un yapabilirsiniz.
hı hı.
İsterseniz 1-2 numara mucur şeklinde yapabilirsiniz.
Hı, daha iri de bırakabilir taşları yani.
İstediğiniz ayar, isterseniz yumruk gibi de çıkarabilirsiniz. O ayarları var hepsinin.
Çok güzel.
Aynı şekilde. Traktörün uyumuna da bağlı tabii bu. Sürüngen vitesin yavaşlığına, devrin hızlılığına.
Tahmin ediyorum ki buna yurt dışından, gerçi diğerlerine de yurt dışından talep vardır.
Evet.
Ne durumdayız orada?
Birkaç ülkeyle görüşmeler yaptık.
Süper.
Evet.
Süper. Peki Türkiye'de ne durumdayız?
Türkiye'de beklediğimiz üzerinde bir performans sergiliyoruz şu anda. Yani bu kadar rağbet olacağını ya biz şimdi yetiştireceğimiz, nasıl yetiştireceğimizi düşünüyoruz.
Ne bekliyordunuz, neredeyiz?
İşin doğrusu söyleyeyim. Birkaç ay bizi dolu pozisyona getirdi bu.
Güzel. Fuardan da siparişler alındı herhalde.
Evet. Aynen.
Süper. Konya bölgesinden oldukça yoğun bir talep var dedi Bekir Bey ama hemen o noktada da sizlere Konya bayisi tetikleri de tanıştırmak isterim. Emrah Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş buldum. Sizler de hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Tabii Konya fuarında olunca siz ev sahibi oluyorsunuz ama özellikle sizden merak ettiğim şu.
Aynen, aynen sizin. Evet.
Siz tetikler olarak tabii başka ürünlerin de bayiliklerini yapıyorsunuz elbette.
Kesinlikle.
Ancak taş kırma odaklı konuşmak gerekirse bu bölgeden müşteri geri dönüşleri nasıl ve sizin birlikteliğiniz, işbirliğiniz nasıl başladı?
Bizim burada Konya bölgesinde biliyorsunuz çok büyük traktörler var ama arkalarındaki ekipmanlar ona göre küçülüyordu. Şu andaki tam tersi oldu. Büyük ekipman küçük traktör oldu. Bekir'in yapmış olduğu en büyük iş bu aslında. Bizim yani Bekir'in üretmiş olduğu taş kırma ürünleri tamamen düşük beygir, düşük beygirde kapasiteli traktörlerde çalışmasından başladık.
Hatta bir tanışma vaslımız da biraz inatlaşma uğruna başladı ama şu anda da çok tatlı gidiyor işin açıkçası. Hani şu anda 90 beygirde biz 2 metre taş kırmayı çalıştırdık. Örnek veriyorum 170 beygirde 2,5 metre taş kırmayı çalıştırdık. Altın Ekim bölgemiz, Çumra bölgemiz ve burada görmüş olduğunuz 3 metrenin satışları yapıldı. Ve gerçekten şöyle söyleyeyim, Bekir'in yapmış olduğu ürünlerin altına kendi imzamız olarak, Tetikler Tarım ürünleri olarak da imzamızı atarız.
Siz sanırım iyice deneyip emin olduktan sonra bir bayilik sürecini başlattınız.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani denemediğimiz, görmediğimiz hiçbir şeyi ne müşterimize ne de kendi gözümüze inandırabiliyoruz.
Peki müşterilerden, yani sattıktan sonra kullanan müşterilerden gelen geri dönüşlerde sizin gördüğünüz kadar tatmin edici, memnun edici mi?
Yani şöyle söyleyeyim, mutlaka yani bu bizim müşterilerimiz de bu izleyecek bu videoyu da, yani onlar da altlarına yorum yapacaklardır, buna inanın. Allah razı olsun kelimesi gerçekten çok büyük bir kelime. Direktmen bunu söyleyebiliyorlar. Yani Altınekin'de bir Ali amcamız var. Çumra'da Bekir Armancı ve bunların ismini vermekten de gurur duyuyorum. Mustafa Şen gibi abilerimiz bizlere gerçekten her telefonda, her görüşmemizde Allah razı olsun kelimesini çok mükemmel bir şekilde kullanıyorlar. Ve bunu kalben kullandıklarını inandığımız için biz bu makinelerin de daha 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 devamını getireceğimize inanıyoruz Bekir'le beraber inşallah.
Harika. Emrah Bey, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Hep taş kırmayı konuştuk ama ona benzeyen fakat farklı bir ihtiyaç için ürettiğiniz bir makine daha var. Onu da öğrenmek isterim.
Şimdi makine üretmek aslında çiftçilerimizin, gidelim tabii.
Bir yandan ona doğru gidelim mi? Peki buyurun.
Buyurun. Hammertilla gidiyor. Makinamız bu. 3000'lik. 3 metre 20 santim çalışma genişliği var yine aynı. 35 santimetre derinliği var bunun. Rotatil, dik mikser, birçok ekipman kesek kırmak için kullanılıyordu. Bu bir seferde un gibi yapıp çıkacak ve bunu gaz vermeden aynı şekilde rolantide çıkaracak şekilde.
Yalnız hep taş konuşunca insanların aklı karışabilir. Bunu taş için değil, kesekli toprakta kullanıyoruz ve un gibi mi yapıyor?
Bu tarla hazırlamak için kesek kırma. Evet. Evet. Un gibi yapıyor.
Yapısı ama taş kırmaya benzediği için sanırım.
<clears throat> İçerisi taş kırma gibi. Aynı.
Hammer çekiç demek.
Benzer.
Böyle vurarak mı çalışıyor?
Evet. Evet. Çekişli çapalama.
Çekişli çapalama.
Evet. O şekilde geçiyor.
Güzel. Peki bu yeni bir ürün.
Evet. Yeni ürün.
Prototip mi? Sahada çalıştı mı?
İlk bir ürünümüz. Şu anda yüklü bir sipariş aldık bundan.
İlk ürün. Güzel.
Bu birçok yere demo için gidecek.
Harika.
Allah izin verirse de başarılı olacak inşallah.
Sanırım toprak işleme konusunda da böyle bir inovatif, yenilikçi bir ürün daha kazanmış oldu sektör, değil mi? Başka bir üreteni var mıdır bunun?
Kesin kesin yok. Ne burada ne yurt dışında yok bunun. Yurt dışında olsa ülkemize gelmiş olurdu kesin zaten.
Çok güzel. Doğru.
Ama yok. Biz de bunu taş kırmaların çalışma sistemini gördüğümüz için ona benzetmek için yaptık aslında. Biz sadece taş kırma üretiyoruz normalde. Sadece bunu geziyoruz. Bizim ikinci bir ürünümüz yok. Taş kırmanın büyüğünü, küçüğünü, güçlüsünü, güçlendirilmişini, çiftçilerin ve arazilerin uyumuna göre. Şimdi her taş kırma makinesi her bölgede çalışmaz.
Doğru.
Böyle bir şey yok. Yani bir yerde bir markanın arabası tutulur, bir yerde bir markanın arabası tutulur. Bizimkiler de öyle. Başka bir bölgeye bir makine gönderirken öbür bölgeye başka bir makine gönderiyoruz. Bu da bütün çiftçilerimizin başlı başına bir sorunu.
Tarlayı pullukla aktardıkları zaman yani insan büyüklüğünde kesekler çıkıyor.
Hı hı. Doğru.
Çok sert böyle taş gibi olanlar çıkıyor. İşte bunun yağmur yağmasını bekliyor, tavla olmasını bekliyor toprağın yahut da fiskeyle sulama yapıyorlar. Bunu bir şekilde hazır hale getirmeye çalışıyorlar.
Evet.
Ama bunu yapana kadar 5-6 kere belki 10 kere işlem yapıyorlar. Havalandırıyorlar, tekrar olumaya sürüyorlar. Bunda öyle bir şey yok. Bunda direkt aynen
Yani biz taş kırmasını bildiğimiz için taş gibi olmuş toprağı da kırar parçalarız diyorsun.
taştan da etkilenmiyor.
Hı hı.
Uygun görürse kırıyor.
Evet.
Hızı uygun olursa. Kırmazsa bile arkaya geçirip bırakıyor tekrar taşı.
Süper. Tebrik ediyorum.
Bıçak kırıldı, bıçak kırıldı, civata kırıldı yahut da bir yerine çatladı patladı derdi yok.
Harika.
Ve saatte de 3 litre gibi bir yakıt yakacak diye tahmin ediyoruz.
Çok güzel. Tabii bunları özellikle bunu sahada mutlaka çalışırken görmek, denemek isterim. Yeni bir ürün mutlaka demolar olacaktır ama taş kırmalarla da farklı bölgelerde deneme yapmak ve görmek için de sabırsızlanıyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bekir Bey, girişimci ruhunuz için tebrikler. Sektöre yeni kattığınız ürün için de tebrikler.
Biz teşekkür ederiz.
Ve taş kırma makinelerinde Türk üretimini böyle Avrupa seviyelerine çıkarttığınız için de ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum ve başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.